Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en özel görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.